Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Çok güzel olmuş. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ayrıca geçen gün gönderdiğiniz pasta, şey turta için de teşekkürler.
Afiyet olsun. Hangi rüzgar attı?
Hatice ile buluşacaktım da bir göreyim dedim.
Şöyle buyurun. Buyurun.
Ben
Buyurun.
şöyle geçeyim. Aile nasıl?
Nasıl olsunlar? Perişan. Kahraman olmaya çalışan kurbanlar. Çocuklarımızın durumu bu.
Maalesef.
Nasıl kurtaracağız Cihan'ı? Bir çare bulmamız lazım hocam. Ona da bir şey olmadan. Geldi benim güzeller güzelim. Geç, geç otur. Çayınızı gönderiyorum.
Seni çağırdım ama ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir görmek istedim seni.
Sağ olun hocam.
Bak canım, bazen doğduğumuz yer yazgımızı tarumar eder. Daha baştan engelli bir koşu vaat eder. Kuyucak'ta doğmak da böyle bir şey işte. Ne zaman gideceksin okula?
Ben gitmeyeceğim artık. Hiçbir şeyin anlamı yok. Ben avukat olsam ne olacak? Hiçbir şey düzeltemem ki.
Her şeyi düzeltemezsin evet. Ama zaten düzeltmen gereken bir tek şey var. O da kendi hayatın. Sağ ol.
Sağ ol.
Bu mahalle, yani bu kültür, mafyacılık uğruna kendini harcayanlara hayranlık besler. Racon, macon bir sürü şey uydururlar. Hesapsız, saçma bir gözü karalığı yiğitlik zannederler. Sonra da ailelerinden başka hiç kimse hatırlamaz bu genç ölümleri.
Ben berber olursam beni beğenmezsin dedi. Ben de mafya olursan hiç beğenmem dedim. Ben, ben kestirip attım. Belki daha anlayışlı olabilirdim.
Hatice'm, canım, kendini suçlayacağın hiçbir şey yok bu hikayede. Yani benim güzel Hatice'm. Sen bu mahalleyi kurtaramayabilirsin. Ama kendini bu mahalleden kurtarabilirsin. Yapman gereken de bu.